Merhaba arkadaşlar, Rümeysa ben. Kanalıma hoş geldiniz öncelikle. Bundan sonra sizinle makyaj, saç bakımı, cilt bakımı ve kıyafet kombinleriyle karşınızda olacağım. Çeşitli videolar paylaşacağım sizinle. İnşallah faydalı olurum. Bu ilk videom olduğu için biraz heyecanlıyım açıkçası. Onun için böyle bir hata yaparsam affetmenizi rica edeceğim. Bugün ilk olarak size yapacağım bir saç videosu olacak. Normalde çalıştığımda çok değişik olmasa da beni kurtarıcı, özellikle de hani canım sıkıldığında nasıl yapsam da nasıl daha hoş görünsem dediğim zamanlarda yapmış olduğum bir model var. Onu göstereceğim öncelikle size. Bunun için ihtiyacınız olan birkaç tane tel toka olacak. Ardından varsa eğer krepe fırçanız. Ama benim şu an için elimde yok. Çünkü genelde iş yerinde <laughs> yaptığım için iş yerine bıraktım fırçamı. Normal herhangi bir fırçayla da bu işlemi yapabilirsiniz zaten. Şöyle yapacağız öncesinde. Öncelikle saçlarınız düzse eğer direkt tarayabilirsiniz. Eğer düz değilse fönletmeniz ya da düzleştirmeniz tavsiye olacak size karşı. Çünkü kıvırcık saçlarda çok hoş durmayabilir bu model. Belli bir miktar alıyorum. Şu şekilde. Öncesinde krepe ile kabartıyorum biraz. Arkaları da aynı şekilde. Ne kadar fazla krepe yaparsanız o kadar daha iyi. Çünkü biliyorsunuz krepeler çok çabuk inebiliyor. Özellikle düz saçlarda, ki benim saçlarım düz. Onun için ben mümkün olduğu kadar fazla krepe yapmaya gayret gösteriyorum. Yaptıktan sonra şöyle hafiften bir tarıyoruz. Özellikle şu kısmı yapıyorum. Çünkü yapacağım model taç modeli diye geçiyor. Şu şekilde olacak. Ve burasını kabartmamız esas olduğu için buraları kabartıp krep atmaya çok bir gerek yok. Devam ediyorum. Ardından 4 tane tel toka aldım. 2 buraya, 2 buraya takacağım. Öncesinde şuradan bir miktar, iki taraftan da biraz kalın alırsanız daha iyi. Çünkü birbirine geçireceğiniz için daha sağlam olması gerekecektir. Şöyle iki tarafı tutuyoruz ve birbirine döndürerek geçiriyoruz. Bunu isterseniz kendi içerisinde kıvırarak da yapabilirsiniz. Yani şunu söylemek istiyorum. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Ama böyle olduğu zamanlarda genelde yani kayma riski olabiliyor. Ben hazır böyle yapmışken bu şekilde devam ettirmek istiyorum videomu. Daha ince olduğu için tel tokanın ucundan kayıp gidebilir. Ama bu şekilde devam edelim. Şu şekilde alıyorum.
Öncesinde ilk tokayı takıyorum. Ardından bu tarafımı yapıyorum. İkinci tokaları takmamın sebebi şu. Yapılan kısımlar, altlardakiler biraz dışa doğru çıkıyor. O yüzden çok hoş bir görüntü vermiyor. Doğallıktan çıkıyor. Onun için şu şekilde arkaya ataraktan daha arka tarafa doğru. Evet. Bu şekilde de bitiyor. Şöyle biraz yaklaştırmak istiyorum görebilmeniz için. Çok kullanışlı ve çok beğenilen bir model. Yani arkadaşlarım tarafından çok beğeniliyor. Genelde çok soruluyor. Görmek isteyen arkadaşlarım da izleyebilirler bu arada. Bunun daha sonraki bir videosunda da örgülü bir şekilde anlatacağım size. Umarım beğenmişsinizdir bu yapmış olduğum saç modelini. Eğer ki beni beğendiyseniz ve yapmış olduğum modeli <laughs> beğendiyseniz daha doğrusu kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Çok teşekkür ederim.